Diğer kişi de özür diliyorum, sahaya ilk giren maskeli kişi ve korner direğiyle sarı lacivertli oyunculara doğru koşan kişinin tutuklanmış olduğunu belirtelim.
Evet. Evet.
Adliyeye getirilen diğer şüphelilerin savcılık işlemleri sürüyor. Elimizdeki son bilgi bu. Bir kere daha paylaşalım. Bir bilgi kirliliği olmasın. Gözaltına alınan 12 kişi var. Sahaya ilk giren maskeli ve korner direğiyle sarı lacivertli oyunculara doğru koşan kişinin, bu iki kişinin tutuklandığı bilgisini paylaşalım. Devam edebiliriz.
Ne diyordum ben, son cümlem neydi unuttum bak. Tutuklanan maskeli olan kişi, yani reklamdan önce dediğim gibi yani bu işin içinde kim varsa, kim ne yaşadıysa bunların en somut bir şekilde tespit edilip gereken cezalar neyse, prosedüre kanunlarda ne yazıyorsa, ne çiziliyorsa hiçbir şey yapmadan bu cezaların bir kere uygulanması lazım.
Maskeli olan kişi.
Eğer yani burada oyuncunun tabii ki kendini savunmak isteyebilir, isteyecektir de dediğim gibi yani bu doğal bir hakkıdır. Sonuçta endişe ediyor. Yani gelip bana ne vuracak, ne yapacak, kafama bir şey mi atacak, herhangi elinde bir şey mi var? Ama benim takıldığım nokta yine aynı. Yani sahada iki kişinin kontrol altına aldığı bir taraftarın kafasına vurmak da hiç insani bir şey değil. Çok çok kötü bir şey ve kötü bir görüntü. Yani o oyuncu için de eminim ki ben bunu niye yaptım diyordur. O oyuncu da ceza neyse onu almalıdır. Onu söyleyeyim bir kere. Yani kafaya tekme atmak kramponla normal bir şey göremeyiz bunu. Yani bu bir savunma değil. Diğerlerine belki birebir yakınlıkta bir endişeden dolayı bir yumruk sallarsınız. Alıp adamı külleye atarsınız. Yani bir şey yapar bir havaya kaldırıp atabilirsiniz. Ama iki kişi bir oyuncuyu yerde tutuyorken gelip koşarak gelip orada kafasına tekme atıyorsanız bunun kabul edilebilir bir tarafı yok.
Bakalım konularla alakalı da gelişmeler neler olacak hep birlikte göreceğiz.
Yani evet. Yani daha tabii çok bir de olay öyle bir noktaya doğru gidiyor ki bazen. Yani biz ne kadar sakin olun, yani kararları beklemek gerektiğini ifade etsek de mesela işte Kadıköy'de stadın karşısına şey asıyorlar. Bir duvarına Osayi'nin dün gece vurduğu anın, yumruk attığı anın şeyini çiziyorlar. İşte birisi çiziyor, birileri çiziyor. Sonuçta polis olaya müdahale ediyor. Yani hoş bir görüntü değil adam yumruk atarken o an o fotoğraf var ya bir tane, öyle bir fotoğraf var.
Evet.
Osayi'nin yumruk attığı bir kalenin fotoğrafı var. Şimdi bunu da duvara çizmenin bir şeyi var mı? Yani kardeşim böyle şeylere ne gerek var ya?
Yani biz bir sakinlikten bahsederken bunu stadın karşısında da bir duvara çizip bir kahramanmış gibi olayı şey yapmanın bir gereği de var mı? Normalde polis de müdahale ediliyor, siliniyor bu görüntü. Arkasından bu sefer küfürlü şeyler yazılıyor Trabzonspor için. Bunlar da siliniyor. Yani bunlara gerek yok. Bu tür provokasyonlara gerek yok. Gerçekten buna hem kulüplerimiz, bu Trabzon'da da yapılırsa çok büyük yanlıştır. Böyle bir yazı, böyle bir çizim, böyle bir şey varsa kesinlikle yanlıştır. İstanbul'da da işte yok stadın ortasında, burasında, duvarında, çevresinde de yapılıyorsa yanlıştır. Ya böyle şeylere ne gerek var ya? Tamam bir olay oldu. Kötü bir olay oldu. Olmaz olaydı. Bununla ilgili de cezalar çıkacak. Bakacağız, edeceğiz. Yani artık neyse onu o zaman yorumlarız. Ya az vermişler deriz, ya çok vermişler deriz, ya da adalet yerini bulmuş, herkes cezasını almış deriz. Ama bu kişileri böyle bir kahraman edasına büründürmenin de hiçbir gereği yok. Bu çok tehlikeli bir şey. Yani oraya posterini asalım, buraya bilmem ne yapalım. Böyle bir şey olabilir mi? O zaman zaten sporluktan, <clears throat> futboldan çıkar. Ya zaten çıkmış. Zaten insanlar futbol izlemiyorlar. Bu yeni bir şey de değil. Uzun zamandır yani futbolla ilgili işte dönüp dolaşıp yine aynı şeye geldi. Yok VAR'daki hakemin o kararı, yok ortadaki hakemin başka bir kararından dolayı insanlar çoğu futbol sever, yeter kardeşim ya biz Türkiye'de artık futbol izlemiyoruz. Açıyoruz İngiltere'yi izliyoruz, açıyoruz İtalya'yı izliyoruz, açıyoruz İspanya'yı izliyoruz diyor insanlar.
Evet.
Şimdi
Yani insanları iyice bu duruma getirmeyin.
Hocam futbola olan sevgimiz azaldı. Onu söylüyoruz zaten.
Burada en büyük görev, ben hukuki tarafını bir tarafa bırakıyorum. O orada işler Futbol Federasyonu'nda. Ne yapacak? Nasıl bir karar verecek?
şimdi buradaki sorun ne biliyor musun sevgili Kerem? Biz bu işleri hep yaşıyoruz. Bu işleri yaşıyoruz. Bu işleri biz 2016'da da yaşadık. 4-0 galipken orada Fenerbahçe'nin maçında o tatil edildi. Orada da gene aynı şekilde bunlar konuşuldu. 2015'te Fenerbahçe'nin otobüsü kurşunlandı. Faili meçhuller hala konuşuluyor ve orada da unuttuk. Aynı şekilde bu konuşmaların hepsi, çevirin makarayı arkaya, hep aynı şekilde devam etti. 2014'te gelin. Orada da gene aynı şekilde Emenike'nin işte oradaki 60 o tam korner bayrağının su şişeleri atıldı, maç tatil edildi. Ondan evvel gelin 90'lı yıllara kadar. Yani bunlar hep geçmişteki, bu şimdi biz bunu gene konuşacağız. Gene konuşacağız. Maalesef biz balık hafızasına sahip bir ülke insanlarıyız. Geçmişi hatırlamıyoruz. Geçmişten hiçbir ders almıyoruz. Geleceğimizde ona göre bir türlü oturtamıyoruz. Ya yapmış bir sürü şeyler var yapılan. 6222 sayılı kanun çıkmış. Bu kanundaki her şey zaten var. Bizim kanunlarımız yok değil ki, var. Uygula.
Uygulanmıyor ki. Bütün problem buradan kaynaklanıyor. Burada da bugün evet ben de Murat dediğine katılıyorum. Türkiye Futbol Federasyonu futbolun üst çatısı karar merkezi. Ya sen her kararını yanlış veriyorsun kardeşim. Her kararını yanlış veriyorsun. 2 seneden beri bir senesi zaten bir senesi atamayla geçti. Türkiye Futbol Federasyonu Başkanlığı atamayla geçti. Orada zaten atamadayken daha seçilmemiş başkanken 7 tane şey değiştirdin. Merkez Hakem Kurulu'nu değiştirdin. Oradayken 12 tane hakemin yapmış olduğu bir şekilde hatalardan dolayı onları sen devre dışı bıraktın ve onların oynanmış olduğun maçları yok sayarak sen oradaki ligi tescil ettirdin. Ya o bir kere düşme çıkmadaki oradaki hakemlerin yönetmiş olduğu maçlardaki düşen takımların hakemlerin yönetmiş olduğu maçlarda mahkemeye gitseler haklılar. MHK'ye gitseler haklılar. Çünkü sen bu hakemlere bıraktırmışsın. Arkasından sen onlara maçları yönettirmişsin. Sonra da emekli etmişsin. Kaldı bu tarafa geçiyoruz. Ya bu kadar Merkez Hakem Kurulu bir değişmez. Bu kadar değişmez. Türkiye Futbol Federasyonu aldığınız her kararda problem var. Hepsinde Türk futbolu bakın ne hale geldi. Yani adam çıkarmalar, gayri keyfi hareketler, oradaki Türk futbolunun yönetimindeki kullanılan üsluplar, jargonlar, kurullar. Ya bu kadar olmaz ki. Türkiye Futbol Federasyonu bir kere kendisini yeniden dizayn etmeli.
Hocam çok basit bir örnek vereyim mi?
Kendini dizayn edecek.
Belki de Türkiye'de psikolojisi en bozuk olan hakem bu maçı yönetmesin ya.
Evet ya. Ya bunu hissedemiyor musun? Ya hayır, bunu hissedemiyor.
Yani ona da yapılan bir hata bu. Ona da yapılan bir yanlış.
Aynen. Ya isteme, gönülsüz sen bir işe gittiğin zaman o işi rahat yapabilir misin Kerem?
Yapamazsın.
Yapamazsın.
Başarılı olma ihtimalin düşer.
Aynı şekilde Halil Umut Meler de, ya sen Halil Umut Meler'i şimdi sen taltif mi ediyorsun, yürüyor musun? Çünkü sen bunu Avrupa Kupası maçları var diye UEFA Şampiyonası, işte Şampiyonlar Ligi, UEFA Ligi, Konferans Ligi finallerinde bir maç vermesi için, yönetmesi için sen buna zemin hazırlamaya çalışıyorsun ama adam hazır değil ki. Hazır değil.